Merhaba dostlarım, bugün sizlerle sunucumuza gelmiş olan yeni etkinliklerden süvariyi tanıtmak istiyorum. Daha önce kimsenin size söylemediği küçük tüyo ve taktikleri de size belirtmek istiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hesap benim değil, sunucumuzdan bir arkadaşımızın hesabı. Küçük bir birikimi var. Hani birikim denilmez aslında, kazandığı puanlarla hani biraz olsa sıralamaya gireyim diye rica etti. Ben de tabii ki dedim, hesabını aldım. Şu an sizle birlikte hesabı oynayacağız. Ve arkadaşlar oynarken size nasıl olduğunu, ne yaptığımı, hani neler yapmamız gerektiğini ya da yapmamamız gerektiğini hepsini küçük küçük belirtmek istiyorum. Hani sohbet eşliğinde olsun istiyorum bu seferki. Haydi gelin hep birlikte arkadaşlar şöyle bir inceleme yapalım. Şimdi burada bildiğim kadarıyla belirli metre aralıklarıyla bize güzel hani ödüller veriyormuş arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak hani Dikmen Vadisi, Ihlara Vadisi, Kelebekler, Fırtına, Altındere. Benim tavsiyem Fırtına ve Altındere'ye geldikten sonra arkadaşlar hani ödülleri çok güzel. İstediğinizi toplayabilirsiniz. Biraz sonra size de göstermek istiyorum bunu zaten. Şimdi oyuna geçecek olursak arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz bir bar var yirmi dokuz x. Ben diğer arkadaşlarıma rica ettim. Arkadaşlar oynayabilir misiniz? Hani ben sonucuda biraz sıralamaya girmek istiyorum dedim. Bunlar da beni kırmadı. Çünkü ödül alacaktım. Bir vez-, hani yetersiz bir vezirim vardı onu tamamlamak için. Bu nedenle onlara rica ettim. Bunlar da bunu kırmadılar, yardımcı oldular. Arkadaşlar şimdi hep birlikte oyuna geçecek olursak size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar yukarıdaki bar nasıl dolar, ne, hani nasıl doldurabiliriz diye düşünürseniz oyuna başlamadan önce iki tane yan hesap alın, iki tane de normal arkadaşınız. Arkadaşlar yan hesaplarla gidebildiğiniz kadar kasın. Yani elinizde ne varsa elmastır şeydir hepsini kullanın, alın samanları. Yani şurada şöyle gösterebilirim samanları ve bunu kullanın arkadaşlar ve o barda olduktan sonra diğer hani birliğinizdeki arkadaşlarınızla girerek güzel bir puan sıralama kasıp önlere geçebilirsiniz. Şimdi oyuna geçecek olursak burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yirmi dokuz x var. Yani toplam iki x olarak yani bana elli sekiz tane herhangi bir ödülden verecek ama bunu toplarken şuna dikkat etmeliyiz. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar barımız doluyken kırbaç kullanmıyoruz. Bunun nedenini şimdi size açıklayacağım. Hep beraber oyuna geçecek olursak şimdi birlikte oynayalım arkadaşlar. Başlıyorum. Arkadaşlar bana cazibe lazım olduğu için alıyorum. Buradan kesinlikle beşleri almayın arkadaşlar. Sizi sıralamada çok öne atmaz. on beş alın. Yani beşleri almayın arkadaşlar. Kesinlikle. Çünkü beş almak yerine on beş alıp iki x puan aldığınız zaman size çok daha güzel ödüller verecektir. Ve asla kırbaç kullanmıyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle kırbaç kullanmıyoruz. Buradan on ve on beşlikleri toplayacağız. Benim görmüş olduğum gibi ben kesinlikle beşlikleri toplamıyorum. Çünkü on puan kazanıp beni geri atmaktansa on beş puan alıp yani otuz puan yapıyor arkadaşlar ve burada yani gayet ileri atar. Bunları bilerek topluyorum. Birazdan size süreli takasta hani nasıl ne alabileceğimizi göstermek için.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle beşleri toplamıyorum. Ya bana lazım olmayan hiçbir şey almamaya çalışıyorum. Siz de bunun aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada evet şeyim bitti, samanım. Şimdi saman alacak olursak şöyle biraz kullanalım. Arkadaşlar burada beş alıp sıralamada geri kalacağınız on beş alıp sıralamada direkt yukarıdaki görmüş olduğunuz sıralamada öne geçebilirsiniz. Ve arkadaşlarınız size nasıl geçtiğinizle ilgili çok merak ede-, edebilir bunu. Görmüş olduğunuz üzere barım her al, bir şey aldığım zaman da azalma yaşıyor. Bu nedenle onu da aldık. Şimdi arkadaşlar kırbaçları nasıl kullanmalıyız? Sezercik filmindeki gibi arkadaşlar şey yapmayın lütfen. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı diye düşünmeyin. Hani bunu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kırbaç kullanmaya geçecek olursak şu an barımız boş. Hani o yüzden kırbacı çok rahatlıkla kullanabiliriz ve süvari de bize çok yakın. Şöyle basıp alabiliriz. Arkadaşlar şimdi burada bir şey göstermek istiyorum. Geri çıkıp tekrar geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz üzere buradaki eşyalar bize çok daha yakın olacak. Şimdi tekrar göstereceğim ikinci defa arkadaşlar. Bunu kolay kolay kimse bilmez arkadaşlar. Hani çok uzak, atınız boş yere koşmaktansa bakın. Şimdi size şöyle göstereyim. Çıktım arkadaşlar. Geldim. Görmüş olduğunuz üzere çok daha yakın. Vuruyorum kırbacı arkadaşlar. Bomboş önüm değil mi? Çıkıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Bakın dibimde. Arkadaşlar bunu kolay kolay kimse size söylemez. Kimse de bahsetmez. Çünkü bunu bilen kendisi öne geçmek ister ve bu nedenle hiçbir insan size bunu söylemek istemez. Ben hani video çektiğim için ve hani arkadaş, diğer arkadaşlarım, yeni başlayan sun, sunuculardaki arkadaşlarımıza yardımcı olmak istediğim için hani nasıl önlere geçebiliriz diye çok soru geliyor. Bu nedenle yardımcı olmak istiyorum. Ki oyundan hani gerilerde kalıyoruz deyip sıkılıp bırakmasınlar diye. Arkadaşlar biraz önce bir hata yaptım. Bar doluyken gittim beş aldım. Hani siz aynı hatayı yapmayın. Bir an dikkatimden kaçtı. Şimdi arkadaşlar kırbaçlarınızı boştayken kullanabilirsiniz. Bakın burası boş arkadaşlar. Çıkıyorum, geliyorum ve görmüş olduğunuz gibi çok daha yakınımda. Arkadaşlar bar doldu ve iki x aldım, gördüğünüz gibi on beş aldım yani. Siz de bunlara dikkat ederek arkadaşlar puanınızı yükseltebilirsiniz. Samanım azalmış. Burada birazcık saman takviyesi yapıp tekrar oyuna geri dönelim. Arkadaşlar lütfen bahsettiğim gibi yani önüne gel-, geldikçe kırbacı vurmayın. Buna özellikle dikkat edin. Hani nasıl kullanılması gerektiğini gördüğünüz gibi şu an iklim arkadaşımızı geçtim ki iklim de benim kendi normal hesabım arkadaşlar bu arada. <laughs> Kendimi geçmiş oldu. <laughs> Arkadaşlar size göstermeyi unuttum. Başladığımda yüz on puanım vardı ve sonucu da yüzüncü sıradaydım galiba ve şu an video bittikten sonra kaçıncı sıraya geçeceğimi de sizlere bir aktarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle küçük küçük kırbaçları kullanarak çıkıyorum arkadaşlar. Bakın çok uzakta görmüş olduğunuz gibi. Geliyorum ve direkt dibimde bitiyor. Hani bunlara dikkat ederek arkadaşlar gayet de güzel bir sıralama yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine yanlışlıkla beş aldım arkadaşlar. Video çektiğim için gözümden kaçıyor ister istemez. Hani şey demeyin, ha işte bize söylüyorsun ama kendin beş alıyorsun. Video çekerken biraz zor oluyor. Bu nedenle dikkatim dağılabiliyor. Lütfen. Yine bakın yanlış alıyorum. Çünkü gerçekten çok zor oluyor video çekerken. Şöyle kırbaçlarımızı kullanacak olursak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ihlara Vadisi'ne geçtik. Ama Ihlara bizim hatırladığım kadarıyla çok işimize yaramıyor. Şu an arkadaşlar kendi takımımızda birinci sıraya yerleştik. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle birkaç tane şey kullanarak öne geçebiliriz. Bir geri geleyim, geri gireyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Çok daha yakınıma geliyor. Bunu kimse size söylemez. Ben size baştan diyeyim. Kaçırmayın bence arkadaşlar. Çok güzel taktikler veriyoruz yani. Bakın önümüz bomboş. Çıkıyorum. Geri geliyorum. Gördüğünüz gibi dibindeyiz. Yani gayet güzel. Hem daha çok puan toplayıp hem de daha çok şey yapabilirsiniz. Canlarım, ciğerlerim. Arkadaşlar şu an bitirdim. Süreli takasa gelecek olursak size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şu an bunları toplayayım arkadaşlar. Sonrasında oraya geçeceğim. Arkadaşlar şöyle süreli takasa gelecek olursak hep birlikte. Arkadaşlar buradan neler almalıyız ya da neler alabiliriz gibi düşünceler, sorular çok fazla geliyor. Hani bilmiyor bazı arkadaşlarımız ya da ne yapması gerektiğine dair hiçbir fikri olmayan arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz önce görmüş olduğunuz gibi geçmiştim yedi bin puanı. Hani bir dahaki oynamam sürecinde bunlardan kazanabilme ihtimalim yüksek. Arkadaşlar buradan mesela Furuze ile kitap almak yerine, şurada görmüş olduğunuz Spike kitap almak yerine pay alarak hani daha güzel bir devlet gücü elde edebilirsiniz. Bir tane ılgaz rolet için bence değmez ama tabii ki elinde hani on sekiz tanedir ya da ne bileyim on dokuz tanedir tamamlamak için alınabilir mi? Evet alınabilir. Arkadaşlar eşyalarınızı bence kullanmayın. Bizim sunucumuzda bir arkadaşımız kullanmış ve sonrasında iftihar madalyası olmadığı için ve pardon yani vezir şapkasıdır, ne bileyim vezir kaftanıdır, vezir yüzüğüdür olmadığı için çok zorluk çekmişti. Bir vezirin seviyesini yükseltirken. Bence siz de bu hataya düşmeyin. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar ben burada cazibe biriktirdiğim için cazibe sandığı almayı düşünüyorum. Hatta şöyle alayım. Hani bunu biriktiriyorum arkadaşlar. Çünkü Erçel Hatun'u almak Erçel Hatun'u almak istiyorum. Arkadaşlar buradan tabii ki siz Kızıl Heftali için samimiyet de alabilirsiniz. Çünkü gerçekten günlük üç tane dört tane hak az değil yani topladığınız sürece çiçek kolyeden. Arkadaşlar diğer elinizde mesela son gün baktığınız kalıyor. Buralardan hani küçük küçük böyle ne bileyim işte cazibe paketidir, samimiyet paketidir alabilirsiniz. Arkadaşlar ya da hiç bilmiyorsa hani hiç şey yapmayan arkadaşlarımız için, hani fazla anlayamayan arkadaşlarımız olabilir. Onlar da direkt arkadaşlar yüzük alabilir. Çünkü iki puan veriyor. bire iki veriyor yani burada görmüş olduğunuz üzere. Ve gerçekten size önler atabilir. Arkadaşlar günün belirli bir saatinde bugün inşallah samimiyet nasıl hesaplanır, nasıl hesaplanmasına dair bir video atacağım. Ve bunu da size paylaşmak istiyorum. Hani hiçbir arkadaşımız bilmiyor kolay kolay nasıl hesaplandığını ve bununla ilgili bir program var şu an. Bu programı bir, bir sonraki videomda size göstererek, açıklayarak hani daha kolay bir şekilde hesaplamanızı sağlayacak, sağlamasını istiyorum. Bu nedenle arkadaşlar hani size kolaylık sağlayabileceğini düşünüyorum. Şimdiden videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum, yorum ve beğeni atmayı lütfen unutmayınız. Herkese keyifli seyirler diliyorum. İyi günler arkadaşlar.